Merhaba değerli izleyiciler, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Avia Masters Stream, canlı yayınla dev kazançlar başlıklı yayını izleyerek, Türkiye'nin en popüler online casino platformlarından biri olan 7 Slots'ta nasıl büyük kazançlar elde edilebileceğini detaylı şekilde konuşacağız. Eğer siz de online şans oyunlarında başarıya ulaşmak, doğru stratejilerle ilerlemek ve kazancınızı maksimize etmek istiyorsanız bu video tam size göre. Oyunun heyecanı, stratejik hamlelerin etkisi ve gerçek kullanıcı deneyimleri üzerinden anlatılan her detay size yol gösterecek. Online kasinoda kazanmak yalnızca şansa bağlı değil. Doğru oyun seçimi, bütçe kontrolü, bonus fırsatlarını değerlendirme ve en önemlisi sabırlı olmak büyük önem taşıyor. 7 Slots platformu, kullanıcı dostu arayüzü ve zengin oyun yelpazesiyle farklı türde oyunculara hitap ediyor. Slot makineleri, canlı krupiyeli masa oyunları ve anlık turnuvalar burada aktif olarak oynanabiliyor. Özellikle slot oyunlarında kazanma şansınızı artırmak için birkaç temel strateji öne çıkıyor. İlk olarak, düşük volatiliteye sahip oyunları tercih ederek daha sık kazançlar elde edebilirsiniz. Eğer daha büyük kazançlar hedefliyorsanız, yüksek volatiliteye sahip slotları deneyebilirsiniz. Ama unutmayın, bu tür oyunlar daha sabır ve risk yönetimi gerektirir. Ayrıca bonus turları olan, ücretsiz döndürme, free spin özellikleri bulunan oyunlar, oyuncuya ciddi avantaj sağlayabilir. 7 Slot sık sık yeni oyunculara ve aktif kullanıcılara özel promosyonlar sunuyor. Bu promosyonları kullanarak, kendi paranızdan harcamadan oyunları test edebilir ve kazanma şansınızı değerlendirebilirsiniz. Canlı yayınlarda gördüğünüz gibi bazı oyuncular sistemli ilerleyerek çok büyük kazançlar elde ediyor. Bu tesadüf değil. Kazanan oyuncuların çoğu oyunları önceden test ediyor, hangi makinelerin daha fazla ödül verdiğini analiz ediyor ve oyun sürelerini belirli bir disiplinle yönetiyor. Siz de bu stratejileri kullanarak kendi oyun tarzınızı oluşturabilirsiniz. Unutmayın, bu videoda izlediğiniz oyunlara siz de hemen şimdi katılabilirsiniz. Açıklama kısmında 7 Slots A özel bağlantı mevcut. Oradan kayıt olup oyunlara dahil olabilir ve kazancınızı başlatabilirsiniz. Bazen en iyi strateji, oyunu kısa aralıklarla oynayıp kazandığınız anda çekilmektir. Bu tür taktikler uzun vadede kayıpları azaltır ve kazançları garanti altına alabilir. Ayrıca Aviator tarzı anlık refleks isteyen oyunlarda da dikkatli hareket etmek ve kazanma limitinizi önceden belirlemek oldukça faydalıdır. Eğer daha önce 7 Slots'ta oynamadıysanız, şimdi tam zamanı.
Yeni oyunculara özel olarak verilen hoş geldin bonusları, ücretsiz çevirmeler ve depozit promosyonları ile siz de başlangıçta ciddi bir avantaja sahip olabilirsiniz. Bu yayında olduğu gibi, Avia Masters Stream, canlı yayınla dev kazançlar başlıklı içerikler size sadece eğlence değil, aynı zamanda tecrübe ve strateji kazandırır. Oyunu izlerken hangi hareketlerin nasıl sonuçlar doğurduğuna dikkat edin ve bu analizleri kendi oyunlarınızda uygulayın. Son olarak tekrar hatırlatalım, videonun açıklama kısmındaki bağlantıdan oyuna siz de katılabilirsiniz. 7 Slots dünyası sizi bekliyor. Şimdi şansınızı deneyin, kendi büyük kazanç hikayenizi yazın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda yeniden birlikte olacağız. Bol şanslar.